Böyle ikimiz. Değerli yol arkadaşlarım, hepinize bayramını kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum öncelikle. Basın mensubu arkadaşlarıma da, onların ailelerine de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Onların da bayramlarını kutluyorum.
Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz, rahmetinle muamele eyle.
Adamın geldi bak hadi.
Allah
Allah ya ya. <laughs> Adamın geldi hadi.
Bayramınız, bayramınız kutlu olsun. Oh, oh. Hangi takım tutuyorsunuz? Sen? Sen? Fenerli. Balıkesir Spor ne olacak?
Evet.
Al ya. İyi bayramlar. Kardeşim hayırlı bayramlar. Anacığım hayırlı bayramlar.
Seninle beraberiz.
Sağ ol, ben de anacığım. Aleyküm cümleten. Geliyor. Hadi bayramınız mübarek olsun. Senin adın ne? Abicim hayırlı bayramlar abi.
Ve liyakatli insanlara bırakalım. Çevre
Hayırlı bayramlar.
Balaban ama şu anda şeyde Besma'da. Balaban telaşı çoktur.
Alaman. Buraya bir ara, Ferit bir ara gidelim bakalım oraya. Beraber. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin başkanım.
Merhaba abla. Olsun. Bayramınız mübarek olsun.
Nice senelere.
Allah razı olsun beraber.
Hayır, iyiyim, teşekkür ederim. Çok sevindim seni gördüğüme.
İyiyim abi, öyle çıktım geldim ya. Biraz sohbet edelim. Siyaseti bırakalım. Aman abi ben siyaset istemiyorum. Ben sizi, ben sizi seviyorum. Benim için siyaset gerek yok.
Bir gömlek gitsin.
Ahı var ahı.
Söz etmeyecek bize.
Ahı var.
Bizi İskender var şimdi çok. Ayırma.
Diyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir şeref bırakıyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın tarafından takdim ediliyor.
Hadi bakalım, hoş bulduk. Mübarek olsun. Nasılsın abi?
Gerekiyorsa hatta ek de yaparız.
bin seksen metre. Selamun aleyküm. Anacığım geçmiş olsun. Allah Allah beterinden korusun inşallah.
Amin amin. Artık hep onun için dua ediyoruz.
Geçmiş olsun. Allah beterinden.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın herkese yakın gördüğünüz gibi.